Şey değil.
Bak, hola tengo two hijos. Benim diyor iki çocuğum vardı. Hepsi böyle. Hijos. Türk müsün sen?
Türk, bu da Türk.
Al sana İspanya'da bir pazar yerindesin şu an. Bu tarafı tavuklu. Şu tarafı deniz mahsullü. 700'lü yıllarda Arapların eline geçiyor. O nedenle Müslümanlaşıyor Valencia. Hep kavga ya.
Bir süre gibi kavganın göbeğindeyiz.
Bunlar dana eti arkadaşlar. Renginden anlaşılıyor. Çift seyahat edecek arkadaşlardan.
Ya hadi oradan be sen de.
Hanım arkadaşımızı aç bırakmıyoruz. Şunlar da domuz eti. Zaten domuz ayaklarını görüyorsunuz şurada. Bak, bebek patateslerin kilosu 4,5 euro. Ah, okay, sorry. Bu ablamın ben özgüvenine hayranım. Bunu yemek seni biraz gerebilir Özlem.
Cenaze var cenaze.
Cenazeymiş bu.
Turşu alalım mı biraz?
Turşu mu? Ne yapacağız turşuyu ya?
Yeriz kıtır kıtır.
What is the animal?
Bunlar şaşırtıcı şekilde pahalı.
Gençler ve daima genç kalan insanlar, İspanya Valencia'dan herkese selamlarımı iletiyorum. Öncelikle nerede olduğumuz böyle size bir haritadan anlatayım. Ondan sonra Valencia şehrinden daha çok bahsedeceğim. Dünya haritasına baktığınızda Valencia İspanya'nın doğusunda kalıyor. Kuzeye doğru Fransa'yı görüyorsunuz. Güneyine doğru indiğinizde Cebeli Tarık Boğazı ve aşağıda Fas var. Batısında da Portekiz var. Bizim olduğumuz yerde arkadaşlar böyle Barcelona'dan aşağı doğru indiğinizde küçük bir sahil kasabası Valencia. Şu an olduğumuz yer arkadaşlar Eskişehir Old Town bölgesi diye biliniyor. İçeri doğru gideceğiz. Daha kahvaltımızı yapmadık, kahvemizi içmedik. Bizi bekleyen ilginç şeyler var. Merkezde bir tane pazar varmış. İspanya'da Valencia şehrinde bir pazar yerini görmek istiyoruz. Ama öncelikle bir kahve içelim. Niye derseniz bakın. Kahve içmeyen ve güne başlayan bir Özlem BD'yi görüyorsunuz burada.
Ölü balık gibiyim şu an.
Şöyle bir kombinini insanlar bir yorumlasın, fitini.
Bugünkü kombinim Valencia'ya özel. Halka küpelerimi de taktım. Biraz hava serinimsi olduğu için eşofman altı ve ceket tercih ettim. <laughs> Böyle bir şey işte.
İspanya seyahatine Özlem'le birlikte ilerliyoruz. İlk önce Barcelona'dan başlamıştık. İzlemediyseniz o bölümleri de izlemenizi önerebilirim size. Her videonun altında başlığının sonunda bir tane rakam var. O rakam böyle dizi gibi ilerletiyor bize videoları. Biz bir önceki bölümde gelmiştik Valencia'ya. Araba kiralayıp gelmiştik. Biraz gezmiştik. Pazar günü olduğu için etraf kapalıydı. Çok bir şey yiyip içemedik. O nedenle bugün hem Valencia'yı birazcık daha gezelim. Sokaklarında kaybolalım. Hem de pazarlarını görelim istedik açıkçası. Akşam da belki biraz gezeriz. Ondan sonra keyifli bir Valencia videosu olur. Şurası arkadaşlar Valencia Katedrali. İlginç bir öykümüz var. Biliyorsunuz filmlere, kitaplara konu olan kutsal kase. Hazreti İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı kase bu katedralde sergileniyor. Excuse me, where is the holy glass?
Is that the real one? Yeah. Alright. Thank you. Arkadaşlar bayağı şurası. Buradan içeri girdiğimizde şurası kutsal kasenin olduğu yer. Direkt şehir merkezinde zaten. Geldiğinizde buraya kesinlikle zaten göreceksiniz. Bak, hola tengo two hijos.
Şey değil.
Benim diyor iki çocuğum vardı. Hepsi böyle. Hijos. Türk müsün sen?
Türk, o da Türk.
Sen neredensin? Romanya. Ha, çekmeyeyim mi? Biraz önce kilisenin önünde bir Romanya'dan Türk bir abiyle karşılaştık. Çok çektirmedi de kendisine. Barcelona'da bu arada denk gelmiştik. Romanya'da yaşayan Türklerden İspanya'da ikinci görüşümüz. Şimdi bir kahve içebileceğimiz bir yere geldik. Şöyle Noble adında.
Hala.
Enerjim biraz düşük.
Enerjimiz biraz düşük Arda Pazır.
Neden?
<clears throat> Açız. Bir de sana sinirliyim. Kendi kafandan bir plan kuruyorsun. Bana söylemiyorsun. İfade etmezsen ben senin düşündüğünü bilemem. Tamam mı?
Koştur koştur getirdin bizi buraya.
Ya ne koşuyor koşuyor Arda'cığım? Kaç dakikadır yürüyoruz sen de ama ya ayıp ediyorsun ha.
Arkadaşlar kahvaltı yapmayınca tansiyon biraz yükselebiliyor. Size tavsiyem çift seyahat edecek arkadaşlardan hanım arkadaşımızı aç bırakmıyoruz.
Ya hadi oradan bir sen de
<laughs> Olabildiğince ara ara ara.
saç başa girişmişiz gibi. Alakası yok. Kendi halt yemesi.
<laughs> Biz bunu bir yiyelim. Kahvemizi içelim. Kaç para bu arada?
Hiç bakmadım fiyatına. Sırf sana zarar olsun diye. <laughs>
Mercat Central. Burada yerel üretilmiş ürünleri de satıyorlar. Yazanlar öyleydi. Ben de ilk kez geliyorum arkadaşlar. Birlikte gezeceğiz içeriği de. Bak şurada churroslar var. İlginç tapaslar var. Hadi gel bir içeri girelim. Yemekleri bir görelim. Etleri bir görelim. Al sana İspanya'da bir pazar yerindesin şu an. Bunlar dana eti arkadaşlar. Renginden anlaşılıyor. Bazen hangisi domuz hangisi dana. Dana eti daha kırmızı olur. Şunlar da domuz eti. Bakın birazcık daha açık. Zaten domuz ayaklarını görüyorsunuz şurada. Bu etin kilosu 13, domuzun kilosu 5. Biraz da sebze fiyatlarına bakalım. Özlem ne diyorsun mesela? Brokolinin kilosu 2,5 euro. Karnabaharın kilosu 2 euro.
Pahalı. Pahalı bebeğim.
1.6'ya enginar var.
Enginar. Hı hı.
Seversin enginar.
Ay çok severim.
Aman.
Ama bunlar şaşırtıcı şekilde pahalı. Yani bizim orada daha ucuz ama işte.
Tabii.
Biz bahçede bile yetiştiriyoruz.
Bak bebek patatesinin kilosu 4,5 euro. Ah, okay, sorry, sorry.
Tamam da niye bu kadar agresifsin ya?
You are right. Yapacak bir şey yok. Adamların dükkanında adamların kuralı.
Ya gereksiz tamam da yani bu kadar da agresifliğe gerek yok. Çok severim.
Mısır.
Mısır.
100 gramı 1.15 euro.
Turşu alalım mı biraz?
Turşu mu? Ne yapacağız turşuyu ya?
Hı. Yeriz kıtır kıtır.
Anchois dedikleri şeyli vinegar.
Bak. Bizim çok sevdiğimiz tapas.
Aynen öyle. Biraz sirkeli, ilginç bir sirkeli.
Aslında Arda bence bu şey hani balık turşusu.
Şöyle baktığında.
Evet. Doğru, haklısın.
Yediğimiz o tapasta değil mi?
Evet. Marullar 1.2 euro. Bak 1.6'ya var. Domatesler 2.75, 4.5'a var. Lime'lar 6.4 euro.
Ben şunun ne olduğunu anlayamadım tam. Diğerlerinde okey de.
Evet. ¿Qué esto es?
Scallops, capesante, oysters.
This? Oh, this is oyster.
Yeah, no, this is scallops.
Scallops.
Yes.
Okay, so we want to try uno this and uno this.
Sabes, José, tío. José, dale fuego. Ahora te lo pongo.
Thank you. Muchas gracias.
Gracias a vosotros, chicos.
How much is that? Cuánto costa?
7.
7. Okay.
Siete.
Siete. <laughs> What is the animal?
The scallops like a clam, big clam. Yeah, like a clam. Big clam.
Ah, okay. So bigger than this one.
Yes, yes, yes.
Büyük istiridyeler bunlarmış. Şimdi benim Karadağ seyahatimi hatırlayanlar. Karadağ'da ben bir otostop çekerken böyle bir Türklerin yanına gitmiştim. Orada böyle otostoptaki abi bana midye ikram etmişti hatırlarsanız. Şöyle göstereyim. İçinde. Daha önce tatmıştım. Sen tattın mı bunu? Çiğ midye.
Hayır, ben midye çok severim ama şu an hiç çekici gelmedi.
Hadi bakalım. Ben şunu merak ediyorum Bikri.
Nasıl? Neye benziyor tarif et?
Çiğ balık gibi.
Ben sever miyim onu söyle.
Seversin bunu, seversin. Bence bunu çok sevmezsin sen de.
Bir dakika.
Biraz limon falan da koyabiliriz bu arada.
Limon sıkalım değil mi? Ben deniz mahsulü çok severim ama çiğ oldu mu zahmet tedirgin oluyor. Bu güzel ya, ben bunu neler yaparım var ya.
Evet.
Of, salatalar, tapaslar. Bu güzel, bu yenir. Bir tane daha yiyeyim.
Bir limonla sık bakayım. Limon sık bakayım.
Limon sıktım.
Sıktı mı?
Çok güzel oldu.
Bu arada ikisi 7 euro tuttu. Güzel.
Bu çok karmaşık geliyor bana. Biraz ürkütücü. Oo.
Bunu yemek seni biraz gerebilir Özlem. Sen bir önceki bölümde ahtapotu bile...
Yani yemek değil işte, görüntü yani ya. Bunu mesela böyle değilseler yesem muhtemelen hoşuma gidebilir. Ama işte görüntü oldu mu beni biraz caydırıyor.
<laughs> Ya dur tadına bakalım. Bunu tekte yemeyeceğim canım ya.
Tek de mi yiyeceksin gerçekten?
Sen de ye diye bırakacağım.
Biraz da işkembeye benziyor. <laughs>
Şunu yiyeceğim. Pilavlı hali bence bunun her türlü bizim İzmir'de bir de bir sıcak midye arkadaşlar tercih ediyoruz. Bence onun yerini tutmamıştı bir önceki yedim ama bunu bakalım.
Tüh, çekemedim dur. Sevmedin sen bunu Arda. Tükür istiyorsan bebeğim. Al bunu buldum. Tükür. Yiyecek misin?
O kadar değil ya. Ama bence sen bunu yiyemezsin.
Cada día tu amor me da felicidad y despierta cosas que nunca.
Şöyle bir tane alayım. Cuánto costa? Cinco. 5 euro. Bak bu kadar basit abi. Muchas gracias.
Muchas gracias. Bye bye.
Lo que siento por ti, lo que siento por ti.
Arkadaşlar, cocina demek mutfak İspanyolca'da. Típica typical herhalde yani. Valencia'nın tipikal yemekleri diye düşünüyoruz. Aslında biz Özlem'le şurada bir şey yemek istiyorduk. Ama yer dolu. Ben de burada açıkçası bir şeyler yemek istiyordum.
Çok iyi.
Dedim ki burada bir şeyler yiyelim. Ondan sonra senin istediğin yere geçelim dedim. Şimdi burada tavuk var, dolma var. What is the most favorite food of this restaurant? Más famosa, más famosa comida en la restaurante. Pollo. Deniz mahsulü tavuklu mu istiyorsun?
Ben deniz mi?
Okay. Valencia, paella, marisco, yeah. Marisco. Deniz mahsulü yiyelim. Half, half is okay. Yarısını tavuklu, yarısını. Hı hı. Bir. Cerveza. Una cerveza. Oh, muchas gracias. ¿Cuánto costa?
La cerveza 2 y la paella 5,50.
5,50.
7,50.
7,50. Okay. 7,5 gibi bir şey etmesi lazım. Yanlış anlamamışsam İspanyolca'da.
Aquí tiene.
Muchas gracias. Bak. 7,5.
Sen çözdün İspanyolcayı bebeğim.
Çözdüm İspanyolcayı. Bu tarafı tavuklu.
Hı hı.
Şu tarafı deniz mahsullü.
Bacakları var hayvanın. Hı.
Artık paella profesörü oldun. Bu senin yediğin 3.
Bu da.
paella. Çıktığı yer burası diyorlar. Tabii ki şehirde çok daha güzel paella yapan yerler vardır da arkadaşlar.
Pilavı biraz kuru.
Öyle mi? Ben tavukludan bir yiyeyim. Aynen. Kuru. Tavuğa bakacağım. Kadın tavuğu çok övdü. Tavuk dedi.
Ya.
Pollo da dedi, pollo da dedi, pollo dedi, bu işi öyle dedi.
<laughs> Geziyor muymuş? Benim beklentimin altında. Senin?
Benim de.
Olsun, beğenmiş gibi yapalım, ayıp olmasın kadına.
Yok be. Yapacak bir şey yok. Bunu yiyelim o zaman.
Ki
Sonra şuradaki tapasçıya geçelim. Şu Cocina Tipica Valencia'daydık. Yani yemeklerini çok da beğenmedim. Yani pilavı kuruydu. Tabii turistik bölge buralar. Ondan bilemedim yani. Daha iyisini bekliyordum. Evet arkadaşlar. İlk gelen yemeğimiz kroketler. Sonra bir de kalamar söyledik. Kroketi kestik. Şöyle göstereyim. Kroketi beğendim. Güzel. Bayağı lezzetli.
çok sıcaktır bu.
Pişmesi, yağı, içinin o yumuşaklığı.
İçinde zerdeçal var, fark ettin mi? Çok keskin zerdeçal.
Bir aroma var ama ne olduğunu anlamadım.
Lezzetli kroket yapmışlar.
Güzel.
Muchas gracias. Tarator sosu yok mu burada ya?
Boş alayım demedi de önüme itti ya. <laughs>
Kalamarın içinde tarator sosu yok herhalde.
Çok ilginç bu insanlar ya. Hay Allah.
Kocaman parçalar, kalamar parçaları.
Kalamarlar nasıl bu kadar büyük olabiliyor ya?
Kalamarlar büyük ama bir yanına bir sos istiyor insan.
Maşallah. Canım çok kuru gelecek şimdi bu bize.
Kalamar önemli abi. Kalamarı yapabilen restoran adam akıllı zor bulunuyor ya.
Yumuşak ya. Bunlar yapıyordur ya. Bunların olayı bu bence Arda. Ardacığım ne yapıyorsun? <laughs>
Çok tuzsuz. Bir de şöyle o Valencia sosu var ya, o yan lazım böyle sarımsaklı. Bunun yanına.
O uçurur bunu.
Hey hey yani.
Ben bir salt alayım geleyim. Amcanın bize bakacağı yok.
Ya kalamar güzel de çok büyük olduğu için o kadar da yumuşak değil. Yine yumuşak, bu büyüklüğe göre yumuşak. Ama insanın işte istiyor ki şöyle bir tarator. Aa, şurada biraz tuzu bunun yanına atmışlar. Şöyle tuzu böyle yapıyorsun, böyle yiyorsun. Bir tarator sosu olsa daha iyi olabilirdi yani. Hesap 22 euro geldi. Size etrafı da göstermek istiyorum. Valencia'da sokaklar çok ilgimi çekiyor benim. Renkli dar sokaklar. Hem de biraz size tarihinden de bahsetmek istiyorum Valencia'nın. Şu an mesela normal Valencia'ya geldiğinizde bir sokakta yürüdüğünüzde bu atmosferi göreceksiniz. Nedir bu? Çok tatlı, rengarenk evler. Küçük böyle balkonları var evlerin içinde. Altında sadece 10-15 kişilik restoranlar. Çünkü yani 7-8 masalı yerler oluyor. Burası bu arada aynı zamanda Valencia özerk bölgesinin başkentindeyiz. Yani Valencia Katalanların arasında da kendi bir özerk bölge ve burası da o bölgenin başkenti. Dediğim gibi İspanya'nın burası 3. büyük şehri. Dil bakımından İspanyolca hani insanlar konuşuyor, burada kullanıyor. Fakat Katalanların kendi bir dili de var. Bu halk Katalanca'nın bir lehçesi kabul edilen yani Valencian dilini de biliyorlar. Birazcık daha kendi aralarında özel dilleri de var yani. Şimdi merkeze geldik artık. Burası Old Town merkezi. Solda bahsettiğim o kilise, yani Kutsal Kase'nin bulunduğu kilise, Valencia Katedrali'ni görüyorsunuz daha doğrusu. Meydanda birçok dondurma yiyebileceğiniz, atıştırmalık alabileceğiniz yerler var. Yani Valencia tarzı, yani genel İspanya'nın her yerinde bu tarz evleri görebileceğiniz görüntüler var. Peki bu Valencia ne demek? Valencia nereden geldi Arda diyorsanız, burası arkadaşlar milattan önce 138 yılında Romalılar tarafından kuruluyor. Ve Valencia'nın anlamı da Latince güç, kuvvet demek. Yani olduğumuz şehir gücü kuvveti temsil eden bir şehirdeyiz. Tabii Romalılardan sonra pek çok kültüre ev sahipliği yapıyor. Fakat asıl bizim de ilgimizi çeken 700'lü yıllarda, 713-714'te yanlış hatırlamıyorsam Arapların eline geçiyor. O nedenle Müslümanlaşıyor Valencia. Sonra 11. yüzyılda tekrardan Hristiyanlaşıyor ve bugünkü görünümüne kavuşuyor. Hep kavga ya.
Biz sürekli bir kavganın göbeğindeyiz. Hadi bakalım hayırlısı.
Hep olan ya. Bence bunu biz böyle indikçe aşağı artık hani bunların çok normalleşecek ya. Baksana kimsenin umurunda değil ki.
Umurumda olacak bir şey yok. Onları ilgilendiren bir durum yok çünkü.
Şimdi sen bize güzel bir oturacağımız bar bulacaksın.
Bar bulacağım ve güzel bir içki ısmarlayacağım.
Açıkçası soldaki Valencia'nın bayrağı mı, Katalan bayrağı mı onu emin değilim. Ortadaki İspanya bayrağı, yanındaki de Avrupa Birliği bayrağı. Özlem dondurma alıyor. Alabildi.
Biraz fazla mı aldım ya?
How much?
5 euro.
5 euro. Okay. Nasıl?
Güzel.
Ver bakalım.
Ya benim al. Al bu sana yeter. <laughs>
Güzel çikolatası. Yerin adı bu. Heladeri. Zaten en merkezi yeri yani burası. <laughs> Bulursunuz. Çok daha güzelleri vardır arkadaşlar. Şöyle oluyor. Hani biz de çok iyi bilmiyoruz burada neyin iyi neyin kötü olduğunu da. İşte denk geliyor, beğendiğimizi söylüyoruz. Beğenmediğimizde beğenmedik diyebiliyoruz yani. Aha başladı şarkı söylemeye seninki ya. Bu ablamın ben özgüvenine hayranım. Senin özgüvenin için sana 2 euro açacağım ablam. Bravo. Özgüvenine sağlık ablamın. Hadi gidelim artık Özlem Bey'de. Hayatımda hiç bu kadar kötü. Kendi bile duymasın diye, kendi sesini duymasın diye şey bir de kulak takmış.
Hayır, genelde kulaklık taktığımızda bir şarkı söyleriz ve çok güzel sesimiz olduğunu
Tam o işte.
<laughs> Yani bunu ben de yaparım aslında.
<laughs> Bir önceki bölümde buradaki bir tane arkadaş vardı alkollü de kavga bir olay olmuştu. Olaylı bir bölüm geçirmiştik. Yine aynı caddeden geçtik. Şimdi adam...
¿Dónde está mi bocadillo? Quiero mi bocadillo. Quiero mi bocadillo.
Arda kavga çıktı.
Let's go. Come on. Come on, come on. Let's go, let's go. Aha, polis gelmiş. Özlem. Aha.
Oğlum cenaze var, cenaze.
Cenazeymiş bu. Özlem cenaze mi? Neydi bu acaba ya?
Nereye götürüyorlar şu an? Yani burada götürebilecekleri bir kiliseye götürüyorlar.
Aynen.
Yolu ışık olsun.
Çocuğun dövmelerini gördün mü? Buradan başlayarak boğazına doğru devam etmiş. Ben onu sakal sandım ama dövmeymiş meğerse.
Buraya. Ne içiyorsun Özlemciğim? Ne ısmarlayayım sana? Hola. Do you have menu?
Menu, I don't have kitchen, only drinks.
Okay, alright. Do you have drinks menu?
No.
<laughs> Okay, what's the favorite cocktail bar?
Most common is made with lemon juice, vodka, and ginger beer.
What's inside? Ginger beer. Okay. Alright, one this and one mojito. Yerin adı buraya.
Ben mahvoldum. Benim ayaklarımın altı sızlıyor.
Yorulduk ya. Perişan olduk ya. Abla versin bize kokteyli.
Ben nasıl yürüyeceğim bundan sonra bilmiyorum.
Ya zımba gibisin. Arda, Valencia'yı ne kadar da gezebiliriz diyorsanız bence bir gün bile Valencia için yeter. Tabii ki de daha çok vakit geçirmek çok daha fazla şey öğretir ama zamanımız kısıtlı. Hepimizin, sizin de zamanınız, bizi izleyen arkadaşlar zamanımız kısıtlı. O nedenle ya bir gün ayırmanızı tavsiye ederim Valencia. Devamında başka şehirlere geçebilirsiniz. Videoyu başlattığımız yerdeyiz. Filmler de başladığı şekilde kapanırlar. Ben de size başladığımız şekilde bitireyim. Valencia'nın böyle hem sokak yemeklerini gördüğümüz, yerel pazarlarını keşfetmeye çalıştığımız, fiyatları gördüğümüz güzel bir Valencia videosu yapmak istedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde ya Granada'da ya Cordoba'da olacağız. Peki kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Aşağıdan abone olup zili açmanız lazım ki biz video yüklediğimizde size bildirim gitsin. O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu kapatmadan önce şunları size söylüyorum. See you, goodbye.
Have a nice day.
Diriririri.